Evet arkadaşlar, yağımız bakalım. Sirke biraz kaynamaya başlamış. İçine önce biberlerimizi atalım. Acı biberimizi ilave edelim. Evet. Sonra kırmızı biberimizi doğradığımız küp küp onu ilave edelim arkadaşlar. Evet, bunlar böyle. Sonra arkadaşlar domateslerimizi de ilave edeceğiz. Rendelenmiş. Bunlar kısık ateşte. En sonda maydanozumuzla sarımsağımızı ekleyeceğiz. Biraz bunlar pişsin. Evet arkadaşlar. Ezmemiz bayağı kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra sarımsağımızı ilave edeceğiz. Tek elle yaptığım için şöyle, tamam. İnce ince doğradığım maydanozu ilave edeceğiz. Tamam. 2 kaşık da kaya tuzu ilave edelim. Kaşık küçük olduğu için ben şu kaşık attım. Tamam. Bu böyle hafif biraz daha kaynadıktan sonra kavanozlara doldurup kışın afiyetle yiyeceğiz inşallah. Bakalım kaynasın şöyle. Evet arkadaşlar, ezme turşumuz kıvamı güzel. Çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Bunları şimdi kavanozlara dolduracağım ben. Bu şekilde sıcağına kapatacağım kışın. Biraz tekerde zor oluyor. Kışın. Evet arkadaşlar, kanalımıza ezmemizi koyduk. Ezme turşumuzu koyduk. Bunları sıkıca kapatacağız. Ters çevireceğiz. Kışın istediğiniz ayır. İsterseniz şimdi tüketin, isterseniz kışın tüketin. Görünüşü bile gerçekten çok harika. Herkese tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.